It's the motherfucking Eagle Double G.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben yine bomba gibiyim. Bayağı bir kupa kasma üzerine yoğunlaşıyorum bu sıralar. 21.000'e ulaşmak istiyorum şu sezon sonuna kadar. Bunun üzerine sizlerle birlikte sevilen bir serimiz olan artı 600'ün yeni bölümünü çekeceğiz. Hemen size karakterleri göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi Emz, Frank, Spike ve Rico'yu bu videomuzda 600 yapacağız. 10 numara 5 yıldız maçlar çıkacak. Şimdiden like atmayı unutmayın. Hemen oyunuma geçiyorum. İyi seyirler ve iyi eğlenceler. Emz ile birlikte girişimizi yapıyoruz. Çift hesaplaşma oynamak istedim arkadaşlar. Zaten 7. de olsak lan ne 7.si? 2. de olsak artı 7'mizi alacağız. Çok güzel bir şekilde 600 yapmış olacağız bu sayede. Yalnız yanıma gelen karakter birazcık beni tırstırmadı değil açıkçası derken çok güzel bir killini aldı abi. Kaçamazsın abi. Sen sabaha kadar uğraşsan kaçam. O neydi lan? Aha yandık. Aha yandık. Hayır, çok kötü kullandım. Git öte. <laughs> Çok iyi be. Ulan iki aksesuarıma mal oldu ama kestim. İki tane Mortis oyunda ne geziyor ya? Abi burası hesaplaşma ya. Hani şu Mortis'te ben gerçekten oynayamıyorum arkadaşlar ya. Bana birisi öğretsin şu Mortis'te oynamayı artık. Yer misin? Hadi be. Ulan ucundan yeseydi ya şöyle bir tane Mortis onun timiymiş bu arada. Benim bir ultim açılsa var ya çok güzel olacak. Derken seni kestim. Ya intikam aldı ya. Hadi reis. Hadi benim Mortis'im daha güçlü. Ne yapıyorsun Mortis? Abi canın yok, gözünü seveyim bak şimdi aksesuar kullanır falan filan seni keser. Yandık. Sabaha kadar dönüyor ya.
Delirttin lan beni. Lan beni delirttin.
Abi delirdiniz mi lan siz? Yat aşağı, şimdi de sıra bende, intikam sırası. Abi bu takımla biz ne yapıyoruz ya? Sonunda be. Size demiştim abi bu videoda 10 numara 5 yıldız maçlar çıkacak demiştim yani. Ve tabii ki 10 numara bir giriş oldu. Derken Mortis orada bir yargı dağıtacak bence. Abi efsanesin ya. Ulan seninle oynamayı çok isterdim ya. Gerçekten devam etmek isterdim ama maalesef bizim konseptimiz buna aykırı. Artı 600'e çıkarmam lazım bunu. Ondan sonra yeni karakterlerimize geçeceğiz. Ben böyle bir Mortis oyuncusu olsam gerçekten sürekli Mortis oynarım abi. Şuna bakar mısın ya? Abi şiir gibi. Ama öğreneceğim. Göreceksiniz. Böyle bir Mortis oyuncusu olup size videosunu çekeceğim yani. Çalışıyorum zaten. Şu an savaş topu falan oynuyorum arada Mortis'te. Taktikleri öğrenmek için.
Bizim Mortis zaten bırak takır tukur kessin yani, öyle bir Mortis'miş. Başta beni bir korkuttu ama harbi söylüyorum, kaliteli oyuncuymuş. Ya maalesef dostum ya, çıkış yapmak zorundayım. Şöyle bir Emz ile kupalarımız aksın. Ardından sıradaki karakterimizle maçlara girişimizi yapıyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın. Hadi bakalım. Ve tekrardan girişimizi tabii ki Spico Gonzalez'le yapıyoruz. Şöyle bir birinci de olsak, ikinci de olsak 600'e çıkaracağız. Bu yüzden birazcık rahatım açıkçası. Yanımıza gelen oyuncu birazcık güzelse, deminki abi Mortis neydi öyle ya? Yargı modu onu açmış abi. Takır tukur kesiyor milleti. Öyle bir oyuncuyla karşılaşsak ne güzel olur var ya. Ben hep böyle rahat ederekten kupa kastım falan filan. Ya yapmış da dibime girme. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Hiç yok o da. Ultimi açmak istiyorum. Öl. Hayır. Oh, cana bakar mısın? Abi lütfen isabetli bir vuruş yap. Kör. Körsün ya. Bir şu cana bakar mısın abi? Adamın canı yok. Tek bir vuruşa gidecek. Yanlış isabet aldı. Neyse, öldürebildi en azından. O da bir başarıdır. Ama ben onu nasıl öldüremedim ya? Ultima attım orada bir son can havliyle. Beni neden kesiyorsunuz abi? Beni neden kesiyorsunuz? Lütfen bir ikinci olayım ya. Biraz rahat edeyim dedim. İkinci olsak da oluyoruz dedim ama maalesef olmuyor. Abi bu <laughs> bizimki de var ya, oto spamla öldürüyor milleti. Hayır yani, bu nasıl bir şeyse. Abi 9 nedir ya? Şöyle üste doğru çıkalım biz en iyisi. Yoksa büyük sıkıntı. Derken bizimki bayağı iyi vuruyor. Ne yaptın abi sen ya? Yargı modon diyorsun ha? Hadi bakalım. Şöyle geldi bakalım bizim bir 600'ümüz bu arada. Bizimkinin üzerine rushlıyorlar. Rush bir Scooby yat. Yat aşağı, yat aşağı. Oy ne vurdun ya? Abi senin bu arada canın çok az ya. Şunu şöyle bir atsam yer misin? Tabii ki yersin. Cana bak, ölecek ya. Ulan öleceksin. Yok abi yok. Bunları da kesemeyiz artık. Yani bu kadar da değil. Harbi söylüyorum. Bayağı iyi bir mücadele ettik ama maalesef yük üstünlüğü çok fazlaydı. Şöyle 600 kaç oldu abi? Tam 600 ya. 10 numara 5 yıldız, çok severim. Hemen sıradaki karakterimiz Frank'le oynayacağım ya. Aynen, Frank'le oynamak istiyorum. Hadi bakalım. Hemen Frank'e geçelim. Tabii ki Frank'le birlikte savaş topunun vazgeçilmezi olan Frank'le birlikte burada kupa kasacağız. Ben zaten 594'e kadar burada getirdim. Çok rahat bir şekilde. Bu videoda da şöyle bir artı 8 alıp bir üst tura çıkmak istiyorum. Arkadaşlar benim bir üst turdan bahsettiğim şey Artı 600'e çıkmak yani, anlamışsınızdır zaten. Bizimki ne yapıyor acaba şu anda? Hiçbir fikrim yok. Bizim karşı rakiple paslaşıyor yani. Dur bakalım, hayırlısı. Bir tane aksesuarını bizimki boşa kullandı. Derken ben şöyle duvarı doğru yıkacağım. Benim zaten en büyük kozum bu yani şu anda. Duvarı yıkmak bayağı etkili oluyor. Şöyle bir canımı doldurmak istiyorum abi. Lütfen canım hemen seri seri dolar mısın? Canın dolmasını beklersek sabaha kadar bekleyeceğiz. 10.000 canlıyım çünkü. <laughs> Vursalar da ölmüyorum ya. Yok böyle bir karakter ya. Çok fazla canı var abi. Derken maalesef ölüyoruz. Bizimki ne yapıyorsun ya? Gözünü seveyim, yapma şunu ya. Hadi be ulan. Körsünüz. Körsünüz. Orada yani adamları öldürdünüz. Nasıl topu geri kaptırıyorsunuz? Hiçbir fikrim yok ya. Kaç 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 kaç. Ya tutmayın beni, tutmayın beni. <laughs> Gidip atmak istiyorum. Bak bizimkiler de ölüme gidiyor. Hay sizin IQ'nuzu ben. Oyuncu diye. Olmayan tövbe estağfurullah ya Rabbim. Bak şimdi bu topu aldınız ya, böyle atmayacaksınız. Bekleteceksiniz topu elinizde. Uygun bir alana geldikten sonra kullanacaksınız. Derken adam atıyordu. Çok kötü bir yanda yakalanıyorduk. Neyse abi şöyle gitmek istiyorum. Şöyle yandan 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 yandan. Lütfen düşürün. Bir işe yarayın. Şu adamları düşürün, ben gideyim gol atayım. Ya nasıl ya? Böyle bir zamanlama olmaz ya. Harbi söylüyorum. Alırsam gol atarım. Ya. Benim hayattaki şansıma var ya. Hayattaki şansıma ya. Harbi söylüyorum, hayattaki şansıma tüküreyim. Gol attığıma o kadar sevindim ki ama maalesef. Maalesef diyorum. Beni illallah ettirdiler ya. Bu maç var ya, harbiden çok sıkıldım ya. Bu nasıl bir şey ya? Gelin atın ya şu golünüzü de. Bir siz de rahatlayın, ben de rahatlayayım. Harbi söylüyorum ya. He, al ulti de kullanayım. Az size de bir müzik de çalayım. Dinleyin, oturun orada. Maç bitti maalesef. Neyse ben bunu çıkaracağım ve tekrardan videoya gireceğim yani, görürsünüz. Hadi bakalım sıradaki maçımıza geçelim. Tekrardan merhabalar, ben yine kupamı kastım. Şu anda tek bir zaferle birlikte bir üst tura çıkacağız. Hadi bakalım abi. Lütfen bu kez yüzümüz kara çıkmasın. Zaten o maçtan sonra hemen kazandık yani. Abi ben videoya girince bayağı bir dağılıyorum. Onu fark ediyorum zaten oynarken de. Ne yaptınız lan? Bizde Mortis mi vardı, ben görmedim. Oho, bizde Mortis varmış. Ve Mortis tabii ki yargı modon yani. Abi savaş topunda oynamayı bilen bir Mortis olunca çok rahat ediyorum ya. Ben zaten tutabildiğim kadar tutuyorum adamlara. O da gidip çok güzel bir şeyde golünü atıyor. Defans ve forvet oyuncusu gibi düşünün yani bizi.
Ama şu anda kime vuracağımı şaştım ya. Neyse şu kaleye yakınlara vurmak istiyorum. Aslında orada ben Tara'yı kesebilirdim. Ama Tara yerine bunları oynamak istedim. Çünkü topu almış gidiyor adamlar. Ultisini kullanacak. Şöyle canım biraz dolsun istiyorum abi lütfen. Çok güzel abi, onu kestik. Leon'u çıkarmamız çok iyi oldu. Eğer onu çıkaramasaydık adamlar golü atardı kesinlikle. Derken bizimki gitti yine golünü attı ya. Helal olsun be sana. Ulan böyle bugün Mortis'lerden yana şanslıyız abi. Şöyle çıkışımızı verelim. 604 kupaya çıktık. Son karakterimiz olan Rico'yla sıradaki maçımıza geçiyoruz. Rico'yla yargılayacağız abi bugün herkesi. Aha yanımıza bir Mortis daha geldi. Bakalım bu Mortis de diğerleri kadar iyiymiş mi? Çok merak ediyorum. Umarım yine iyisi denk gelmiştir. Birinci de olsak bir üst tura çıkamıyoruz maalesef. Kupayı öyle yerde bırakmışım yani. İki el oynamak zorundayız Rico'yla birlikte. Şurayı biz alabilir miyiz? Mortis topla hepsini. Topla kaç, topla kaç. Adam. Şunları da alabilir misin? Bak kırıyorum, sen git al. Seri seri topla kaç gel. Çok iyisin abi. Derken seni kestiler. Yani geçmiş olsun. <laughs> Bana en azından 6 tane yük sağladın. Ben seni taşıyacağım ya. Hadi bakalım. Şuradan şunu da alayım. Almayacağım hatta, belki bir yük Mortis için nelere kadirdir yani. Bilmiyoruz. Bekleyelim abi 2 dakika. Mortis sen onu alırsın baba. Hadi bakalım. Şunu var ya, baş belası mısınız oğlum hepiniz ya. Kes baba, çok iyi. Mortis'i 3 yük yaptık. Ya bu el birincilik geliyor ya. Hadi bakalım Mortis'cim, saklanma lütfen. Ben rushçı bir oyuncuyum. Benim yanıma da rushçı bir oyuncu yakışır. Oy ne vurdum ya. Ulan ikiniz birden yatıyordunuz ha. Şş. Mortis de var ya, onun şu küçük bebekleriyle uğraşmaktan <laughs> adam kesemiyor ya. Neyse şöyle bir 9 tanem var. Şu anda oyunda ağırlığımı koyan benim bence. Benden daha yüksek yüke sahip olan var mı bilmiyorum. Burada Mr. P nereye gitti ya? Ana gitmiş adam. Ne bakalım. Şuradaki şunu kırmak istiyorum ya. Mr. P'nin bebekleriyle uğraşmaktan sıkıldım. Şimdi bakalım. 3 tane takımımız var. Şu takımı artık bir aradan çıkaralım bence. Çok uğraşıyorlar. Aynen öyle. Bir sağa bir sola, bir sağa bir sola yokladım adamın hareket şeylerini. En sonunda tam isabetli vuruşumuzu yaptık. Mortis ne yapıyorsun ya? Ben o kadar vuruyorum, adam kımıldamıyor ya. Al işte bir tane böyle değişik bir Mortis denk geldi maalesef. Ne yapacaksın onu? Onu mu keseceksin yani? Al kestik. 13 tane yük verdik adama ya. Nasıl keseceğim ben bunu? Ancak tam bir geri zekalı olmalı ki keseyim diyeceğim ki ultiyi boşa attım. Bizim Mortis zaten dokunduğu yerde öldü yani.
Ne yapayım ben bunları abi? Heh, yat. Neyse, ikincilik, yapacak bir şey yok. Sıkıntı yok baba. Sıkıntı yok baba <laughs> diyormuşum. 597 olduk. Şöyle bir tekrar oyna diyelim. Hadi bakalım. Yerimiz fena değil. Alır mıyız bir ikincilik abi bu maç? Bence alırız. Tertemiz bir final olur. Benim adıma da sizin adınıza da. Yine çok güzel abi, 4 tane karakterimizi 600 yaptık bu videoda. Daha doğrusu yapacağız yani Rico ile birlikte. İnternetçim lütfen. Gözünü seveyim bak. Final dedik, minal dedik. Yapma bunu bana Supercell lütfen. Şöyle abi 4 tanemiz oldu. Bu arada bizimki bayağı ortayı topladı gibi sanırım. Aman ben de bizim rakip sandım onu. Ben de şöyle yanına yanına yaklaşayım. 5 tanesi var. Şu anda buraya falan birileri girmiş olabilir. Ben kimseyi görmedim. O yüzden aptal cesareti yapıp girmeyeceğim yani oraya. Seni keserim ben bu arada. Yersin bence. Ve yat aşağı. Ya yatacaksın, uğraşma işte. Lan nasıl olur ya? Topla abi, gözünü seveyim topla. Bana bırakma, ben hak etmiyorum. Çok kötü oynadım ya. Ağlamak istiyorum. <laughs> Derken oğlum o Bo'nun mermileri ne yapıyor öyle ya? Mayınları. Herkesi topluyor. Abi 2 saniye var, bekle lütfen. Heh. Çok sağ ol ya, rica ederim. Şunu kesebilir miyiz? Bence keseriz. Bak geliyor. Geliyor. Tamam gelmiyormuş. Vazgeçtim vazgeçtim. Tamam tamam tamam. Al işte sıkıştım ya. Ben ultiyi ne yapıyorum abi? Bana biri bunu açıklasın. Rico ile bu kadar kötü oynayan bir oyuncu gördünüz mü daha önce arkadaşlar? Görmediniz ama artık gördünüz yani. Neyse abi, öyle ya da böyle ikinciliğimizi alıyoruz. Şu anda altta takımı sıkıştırıyorlar. Bizim zaten Brock Reis bence onu yargılayacak gibi. Nereye kaçıyorsun, nereye? Timinin doğmasını bekliyor bu. Doğdu mu? Doğmadı. Çok güzel. Bizim Brock'u kesmezse... Lan ne yaptın Brock ya? Gözünü seveyim. Beni çok iyi taşıdı abi. Harbi söylüyorum. Final benim adıma yakışmadı ama yanımızdaki oyuncu bayağı beni taşıdığı için çok güzel oldu. Şöyle çıkışımızı verelim. 16 kupa kasmışım. Çok güzel abi. Şöyle bir son halini göstermek istiyorum sizlere. Nerede abi? O kadar hepsi birbirine girdi şu anda tabi. Spike'ı kasmıştık falan filan işte. Emz, Mems, Rico ve Frank. Hepsi de burada. 600'e çıkardık. Bu sezon bayağı yüksek 600'lere çıkardığım karakter var. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Bu bir son konuşmasıdır. Kalın sağlıcakla ve bay bay.